Selam dostlar, ben Şerifali Şenocak. Arkadaşlar bugün yine tır simülatörle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Muhammed var. Merhaba de Muhammed.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yanımda Muhammed var. Geldik. Arkadaşlar adımız Gabak Osman. Çünkü adamın saçı arkadaşlar kabak. Onu da koydum. Bir tane şarkı vardı arkadaşlar. Şövalye, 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 şövalye. Arkadaşlar başladı oyunumuz. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Hemen gidelim. 2 like gelsin arkadaşlar. PUBG videosu çekeceğim. Arkadaşlar 10.000 like gelsin. 2 like kaldır. 2 like demişim. 2000 diyeceğime. Ya da 10 like gelsin. Yaparsınız arkadaşlar siz. 10.000 like gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar 80 abone gelsin. Hadi bakayım. Size güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaç abone gelsin? 10 abone gelirse arkadaşlar Muhammed ne çekelim?
Bilmiyorum.
Tamam. Minecraft'ı hazırlayalım biz. Ona adamın elleri varmış. Görmedim hiç. Görmedim de. Bu trafik ışıklarını da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ceza yazıyorlar. Sinyalimi veriyorum arkadaşlar. Bakın. Sinyalimi veriyorum arkadaşlar. Bak dönüyorum. 50 TL ceza yazıyor arkadaşlar. Çok sinirim bozuk bu lambalara. Vurdum geçtim geçen gün ceza yazdı. <laughs> 50, 150 TL daha çok yazdı. Arkadaşlar birazcık arkadaşlar şarkı gelsin. Bu kadar şarkı yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar polis kontrol. Oyun güzel mi Muhammed?
Güzel ya.
Çok güzel ha.
Bence Minecraft daha güzel ola. Ama
Anam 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 anam. Polis kontrolü geldi.
benim oğlum sürme yüklesi daha güzel olur.
Nasıl 16 mı?
Hı hı.
He? Son sürüm mü?
1.10. Hı. 1.16 20.
Ben de 0.16 0.1 son sürüm. Bak dur diyorlar bak. Bak bunlar jandarma lan bunlar. Ne lan bunlar? Öf lan be.
Dayı geçmez dedi ver dayı.
Araba yakıyor lan be. Devam et diyor. Ay bakalım Allah'a emanet. Lan dönmedi.
İşte onu götürüyor ceza yazacak onu bize.
Yazma.
Sen evinde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Arkadaşlar bir şey buldum.
Otobanda sessiz bir hayat, seni seven de kabahat.
Vay esprileri bak.
Aşkta yavaş, Çorumluyum arkadaş.
Arkadaşlar oha.
Esprileri bak.
Yetişemezsen el salla.
<laughs>
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Arkadaşlar bu ne diyor sapık.
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Kocaman.
En yakın benzinlik nerede? Tuvaletim geldi.
Arkadaşlar bu hiç güzel olmamış. Anam. Aman. Aşkta yavaş sorumluyum arkadaş diye.
Şeref köpek elledin sen mi?
Ellemedim.
Doğru söyle.
Ellemedim.
Köpek yok orada elden kiren.
Şimdi
Bilmiyorum ki kedi köpek ellemişim gibi sanki.
geri. Al Muhammed oynayalım.
Nereye gidiyor? Ne diyor Bahar? Bahar evde mi?
Arkadaşlar Şerif Ali'si gitti yine yıkamaya.
Ben Bahar mangal sayıyorum. Kim oğlum mangal sangala?
Yıkadım.
Gel gel lan.
Çıktın mı? Güzel mi?
Hı, güzel.
Yoldan şaş. Alçı sensörü var.
Nasıl değil?
Bak aynalar bak aynalar boşun koymamışlar.
<laughs> Bakın ya burada.
Bakın. Şurada baba solda da. Kabak Osman ya anlamadım. Muza tamam gir benzinliğe.
Araba Allah. Uy çarptı. Çarptım araba.
Uy.
Mesafeye bakalım. Mesafeye bakın bir arkadaşlar.
Çarpmışsın.
Oha. Uy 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 uy.
Tam ben de geçirmişim ya.
Uy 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 uy. Kesin bir çekelim. Son çeker. Uy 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 uy. Oğlum biz psikopat mıyız lan? 30 kilometre kaldı seni vereceğim, tamam mı?
Tamam.
30 kilometre sen sür.
<laughs> Ben onu böyle hemen süremeyeyim.
1 milyar 62 TL vereceğiz.
Gel 162 TL.
162 TL. Bakarız mı?
Tamam. Bakarız.
Adam damarlan bak sen. <laughs> Ne oldu lan? Ana yıkadım.
Niye yıkadın?
Elleme. Bak bak adamın bak adamın
Elden kedi. Kedi kedi kokuyor elden. Kedi köpek elden. Kedi tüyü gibi kokuyor.
ellemedim hiçbir şey bak. Adam damarlan bak. Arkadaşlar adam damarlarına bak.
Nerede kokuyor biliyor musun?
He?
En son şeye gittim de terk edilmiş ev vardı, uğur köpek vardı.
Kim çağırdı oraya?
Ben gittim onda kokuyordu.
Kimden gitti oraya?
Ben gitmedim, ben gittim.
İçeri girdi mi buranın?
Girdi.
Girmedim.
Ama içeri koku almış. Zaten gece hepsini değiştirsin ha.
Girmedim. Ana girmedim. Girmedim.
Değil mi?
Girmedim, yalan atma. Girmedim ana, yalan atıyor. Ana girmedim, dıştan baktım.
Ben anladım ben kedi köpek kokusunu basaysa.
Ana dıştan baktım.
Dıştan bile aa oğlum sen üstün kedi köpek çok kokuyor, sen hemen üstün şeyini değiştir. O şimdi yakın koku aldım. Kedi köpek abi girdim, kedi köpek kokuyor.
Anladım sana ne video devam.
Köpek kokusu aynı.
Evet arkadaşlar Şerif Ali <laughs> kandırdım. Yani köpeğin yanına gitti, iyileş gibi kokuyor. Ve sonra beni ben. Zor oluyor bu arkadaşlar. Şimdi bak ismi Gabak Osman yapmış. Böyle isim olur.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta. Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
Muhammed konuş bak.
Tuvaletim geldi.
Ne?
Konuş.
Tamam. Evet arkadaşlar kalan süre 9 dakika. Yani polis gelmesin yeter ya. Ne yapacağız oğlum biz orada? Önce düz gidelim motel diyor.
Ve
Sen evimde güzel bir eş,
Gel. Burada çıkar burada.
köpek güzelmiş ya.
gişelerde çilekeş.
Çıkar buraya. Yok ama buraya. Burada burada. Git burada.
Allah ya, çarptık ya.
Bak gelmişsin sen öğretmen abi için normal kesinlikle.
Bir de Muhammed'e şey verdiler.
Otur.
Su. Şey balon alacağız, onun için getireceğiz.
Çağır otur.
Sen ben fotoğraf çekeceğim.
Bak zaten canlı ders herkes görecek şimdi. İlgilendi.
Ya anlamadım ben.
Hı.
Balon alacağız, balon şişireceğiz Muhammed bir de şey verdi. Onun için takacağız müzesini.
Evet arkadaşlar, 100 bin
Burada öteki erkeği dedi.
Çıkar kızım.
10.000 like gelsin ve 100 abone gelsin. Minecraft videosu çekeceğiz.
Yumuşak geliyor.
Ama like atın, abone olmayı unutmayın.
Güzel şey getirdim.
Abone olursanız anneniz babanız ölümsüz olur arkadaşlar. Amin diyorum ve başlıyorum.
Biraz da ekleme.
Gidiyorum yoldan. Sıçtımını Gabak Osman. Nasıl bu adam hakkı da olsun. Neyse çarpmadık.
Yapma çıkartıyor.
İyi.
Girme ya. Çıkar kendini.
Buna sonra atış yok.
Çıkar çıkar. Kokuyor. Çıkar. Girme oraya.
Girmedim ben.
Ne yaptın?
Dıştan baktım. Aha Muhammed yalan.
Yalan açın lan ben. İşime baktı oradan. İşi gelip de böyle ev hadi.
Ne yapmış abi? Köpek o koku silmiş. Şenay teyze inanır. Söylemeleri Hiç belli olmaz.
Hayır. Aga be. Şunu şöyle bir çekelim.
Değil mi hiç?
Ne
Yerden meydanı. Şimdi
Ya zaten adım Muhammed olmasın ya.
bize eller su sabunla bir daha yıkayacaksın çünkü. Kafam buradan kokuyor ya. Su gitmiyor.
Babamın sevdiğin havası diye. Sevmiş olsam.
Kafaya silmiş.
Ay ne diyor? Kafama silmiş. Ben köpeğe öyle seyirci değil mi?
Açlar.
Gel buraya yanıma.
Bile seyirci. İnek yalıyormuş gibi böyle.
Geç şuraya. Buradan öyle.
Ah Muhammed yalan söylüyor.
Gençler gelin yalanma. Ben girmedim kaçtım buradan.
Bak işte. Muhammed doğru söylüyor. Aferin Muhammed. İyi benim böyle güzel girersin buraya.
O dünya köpek var yavrular.
Ya o köpekle bakmaya girmiş bak biliyor musun?
Yo bir tane bir çekiyordu.
Dışarı böyle kokmuş gene dışarı kokuyor güzel böyle.
Bir
Gel buraya kafanı yıka.
tane adam var böyle hoparlör kafalı, siren kafa diye öyle oraya bakma geldi.
Kafanı yıka bak. Ellerini güzel yıkar şu sabunla babamın suyunu.
Kafamı yıkıyorum ben.
He?
Yıka yıka güzel oluyor.
Kafanı yıka.
Adam şaka yapıyor ya.
Ellerini az yıka dışarı. Başta yıkasın hemen ucu gelir.
Arkadaşlar az kaldı, yaklaşıyoruz ve sonra PUBG videosu gelecek arkadaşlar.
Yıkar ucu gelir sana. Yıkar yapma.
Bak konuş bak arkadaşlar falan bir şey de.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Diyoruz ya. Arkadaşlar
Belaslanma.
100 abone 10 like gelirse ve sonra da size bir video Allah size PUBG videosu çekeceğiz.
Ama kirveler üstün gezecek kaynanam. Şey, ben zaten gidelim köpek olan yere gitmiş. Tamam mı? Bu kirveler sirene varmış zaten.
Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O banyo yapı yapı yapmışlar. Çok diyorum çok severim.
Oğlum nasıl isim ya?
Değil mi?
Gabak Osman. Niva Niva. Arkadaşlar 100 abone 10 like gelirse 10.000 like 1000 lira videosu çekeceğiz.
Nereye gidiyorsun? Çorap giymez ayaklara. Şey, topa giyersin dedi.
Ve ses açıyorum, bastım.
Bak takip ediyorsun değil mi kırmızı şeyler?
Ben şimdi şey verdim. Çorap giymez.
Evet arkadaşlar az kaldı. Kalan zamanımız 6 saniye.
Biraz bekle dur neren?
Hı? 6 dakika var. 17 kilometre var. 57 kilometrede.
Düz devam edin.
Oğlum sistem ismini bak ya. Gabak Osman.
Muhammed'im okut değil, kitabına diyor. Okut değil ama. Kime bak dışarı diyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geldim. Selam gençler. Lan! 50 milyon yi. 100 milyon para yedik. 126 doğrudan 200. 200. 226 milyon 126 milyon şey verdik. Mozo'da. Sen de 50 milyon daha yedin. Ben de 50 milyon daha yedim. 100.
100.
100. 2 kere 100. 200.
Abin de var geleyim.
Ah çarptım.
Ulan Muhammed var ya tam bir tokatlısın var ya. 9 kilometre kaldı kankinem.
Ah çarptım. Oğlum geri gitmem nasıl siktim arabası. PUBG videosu çekeyim ya. Bu güzel ananı satayım. Yürü git.
Tamam PUBG çeken bunu hemen bitiren PUBG çeken olur mu? He?
Sıçarım biz bunu bitiremez.
Bunu ben bir kok gelsen.
Beni. Yürü git bam. Hadi. Bir tane video vardı. Oğlum sıçarım yürü git lan. Abi ben bunu devam edelim. Sen de kendin devam et.
Ulan.
Evet arkadaşlar PUBG videosu çekeceğiz ama ben PUBG olmadığı için oyunu bilemiyorum.
Arkadaşlar. Tablet evde kaldı arkadaşlar. Değil mi Muhammed?
Evet. Senin ismin, benim ismim.
Hemen Muhammed'i arayın bugün arkadaşlar. Muhammed çok heyecanlı. Arkadaşlar Vedat abi iki arkadaş benimle PUBG oynasın. PUBG oynasın. Belki PUBG'leri yoktur diyorum ben.
Tabi bu Umut vardı. O da hiç güzel oynuyor. Bu çıktı kendisi suç altına.
Kim o? Soyadı ne?
Yalçın.
Mevlüt Yalçın.
He altı suçu.
Bizim ev yanındaki Ramazan babası.
He işte basa çekmiş. Bası gibi suç altına ya. Yerine.
<laughs> Verim bak seni.
Yani botçuk diyor kendisi geberiyor aman o.
Buradan aha. Kime?
Ben botçuk diyor kendisi geberiyor altın sıçıyor.
<laughs>
Bir kere Uzayın önüne, ondan sonra Razi önüne, Meral oralara bok boyadı. Sonra biliyor musun? Serden oraya kadar gitmiş. Ne Serden suç attı Serden. Bizim domili Serden. 45 kilo.
45 kilo mu?
He.
Ne diyorsun hep sen?
Ayaz 50 kilo.
Bir de dombilik arkadaşım var benim kaç kilo biliyor musun?
Kaç?
66.
Bize bir tane şey var. Ayaz 50 ve 7 kilo.
Sevimlidir arkadaş. Lan.
Lan. Bir. Ayda.
Kaç para? 5 milyar. 6 milyar verecek kesin.
<laughs>
700 milyon ceza ne zaman yedik lan?
Ben 4 kere çarptım aşağı. Çıkmam hadi. Bok ülkesi suç altına bizi suç atıyor böyle. Yani bütün bok masada bok boyadı. Ben masayı bok boyadı. En büyük bir çın kırdı böyle kadar. Üstüne böyle yıldız çizdi.
Bak bakalım kan. 100 milyon mu olmuş? 1 milyar mı?
Yazayım.
Aferin lan. Arkadaşlar biz burada videomuzun sonuna.